Şimdi azizim, insan nefse tabi olduğu için kurtulamadı ya, gönüle girmedi, gönül ehli değil ya. İstiyor ki devamlı bana nasihat etsin, devamlı bana bir şey yapsın. Besliyor, nefsini besliyor, haberi yok ama bundan. Haberi yok. Anladın? Halbuki o nasihatli kimse bellidir. Gönül ehli de bellidir. Çünkü gönül ehline akar bilgi. Gönül ehlinindir o. Ancak onun içinden bazen ne çıkıyor? Vey vatandaş diyor, sen emmaresin, aldanansın, sen esfelinsin. Kişi hakikatini kabul edebilirse onları dinler. Onları alır, düzelir. Anladın? Halbuki işte böyledir yani. Yalnızlık Allah'a mahsus denir ama bir yalnızlık vardır ki bu dünyada çok önemli ve çok kıymetlidir. Hele hele bu devirlerde çok kıymetlidir. Çünkü niye? E sen yalnız olmadığın zaman biriyle olacaksın. O biri kim? İşte o biri çok önemli. Hassas sofi, gönül ehli sofinin kalbi hassastır. Çok hassastır. Yani kalbinde biri olmaması lazım. Ya da biri kim olacak? İşte sultanla kalır insan. Gönül ehli olduğu zaman insan, yani Sultan Saki'nin sofisi, diğer kimsedeki dinliyorsa kendi şeyhi için düşünsün. Ha, biz şey yapmıyoruz. Yani onları da söylüyoruz. Allah için belki yabancı başka birinin şeyhe insaplıdır. O kardeşim de dinliyorsa e, her zaman söylediğimi gene uyarayım. Herkes kendi şeyhini öyle düşünecek. Tamam mı kardeşim? Her neyse ben devam edeyim. Şimdi Sultan Saki'nin gönlünde olduğu zaman insan onu yalnızlığa Allah Celle Celaluhu çeker. Neden çeker? Çünkü kalpte Sultan Saki önde yürür, kişi arkada yürür, oradan akar. Çünkü ne anlattık? Direkt kalbe gelmez güzel kardeşlerim. Gelmez. İlhamlı nefis var zanneder. Bütün avamlar, bak bütün avamlar ve bütün hidayete gelip delaleti satın alanlar ve delaletin kapısında duranlar kendilerine ilham olduğunu iddia ederler. Bunların iddiası. Bunları delillerle anlattık. Biz hakiki manada anlatıyoruz. Hakiki mana elini anlatıyoruz. İşte o zaman insanın kalbine Allah Celle Celaluhu yalnız sultanını koyar. Kişi sultanıyla yürür. O yüzden de onun kalbine Allah Celle Celaluhu ilham üzerinden, ervah üzerinden ehli sünnetin. Çünkü niye ehli sünnet biliyor musun? Ehli sünnet değilsen, yani sence ehli sünnetsin de taklit şuurunda yoksa değilsin ki, değilsin ki bütün ibadetlerin yanlış. Ve senin hakikatinde Allah'ın nazarındaki bakışta, ben Allah'ın nazarındaki ilme göre de sen ehli sünnet değilsin. Bu kadar basit, net. Ama insan işte bu tarikat tasavvufta Mürşid-i Kamil'in gönlüne girdiği zaman işte Sultan Saki'nin güzelliğini idrak ediyor. Ne dedik? Peygamber Aleyhisselam'ı görmedik. Ama muhabbeti var değil mi? Sultan Saki'den kaynaklı.
Sahabe öyle. O seçilmiş insanların hepsi öyle. Bak kalp nasıl değiştiriliyor. Ama insan kendi gibi ahmak biriyle olduğu zaman kaide değişmiyor kardeşim. O ahmak, o da ahmak. Kalp karma karışık. Oraya müdahale edilmez. Oraya sultanın ervahı girmez. Aldanan çünkü. Öteki de aldanan. Bunlar Allah dese de boş, peygamber dese de boş, boş, içi boş. Hani içi boş temelli ve duaları da anlattık değil mi? Ay ondan işte kaynaklı. Ama insan gerçekten Sultan Sakin'i insaf etse gerçek manada, e, sofi olsa gönlüne girse bak ne kadar fark ediyor. İnsanı yalnızlığa çekiyorlar. Sebep neymiş? Yalnız değil halbuki. Ervahla, sultanla birlikte Allah Celle Celaluhu bunu yaratıyor. O zaman ne oluyor? Tek kaide şudur ki ehli sünnet inancında e, vaktinde Peygamber Aleyhisselam varken sahabeler okuma yazma çoğu bilmiyor diye peygamberden alıyorlardı. İşte günümüzde de varisi olan, biz varisi olduğuna iman ettik. Sultan Sakimizden alıyoruz. Kayda bu ya. Ama aldığımı zannedersem ne olur? E adı üstünde sanıyorum ya. E, bir de zan, o zan ne olacak bak şimdi. Aldananım. Ne yapıyorum biliyor musun? İşitiyorum. O anladım benim. O tamam, bir de bunun üzerine ne yaptırıyor şeytan? Cila çektiriyor. Ne yapıyor biliyor musun? Zan yaptırıyor. Ben de demek ki Sultan Sakin'in gönlündeyim. Böyle böyle. Allah muhafaza etsin. Biz alanlara şu anda sohbet ettik. Aldığını zanneden zaten zannedecek. Çalan zaten çalacak. Bunu her zaman söylüyoruz. Ama anlık yüzleri dönenler var ya, işte onlar şu anda hakikati işitiyorlar. Net. Ama döner kendileri çözüme girerse geçmiş olsun. Her şeyi batırırlar. Çünkü neden bir daha söylüyorum. İlahi yardıma ulaşmış Allah'ın nazarındaki kulların kalplerinde ilham vardır. Onlar daim Allah Celle Celaluhu'dan beslenirler. Gerisi sananlardır. Mutmainleri söylemiyorum ha, gerçek mutmainler. Sananlardan mutmain oldukları, inandıkları için ne okusalar, işitseler muhakkak yorum yaparlar. Benlikten, benlikten. Çünkü bunlar benliğin esaretindeler. Allah bunlara hayır dilemiyor, dilemiyor. Ama namaz kılıyor. Ya kardeşim namazdan olsa yetmiş iki tane fırkadan bahsediyoruz. Ne namazı ya? Namaz öyledir ki iki çeşittir. Kabul edilen namazı var ya, edilmeyen namaz var. Ya bir de üzerine al şunu ya. Kabul edilmeyen namaz diye bir üzerine al arkadaş. Kimse almıyor ya. Zaten onlar alamaz. Mutmaine büründükleri için alamıyorlar ha. Nedenmiş gördünüz mü? E o hastalıktan da kurtulamayan e böyle yaşayamaz. Böyle yaşayamaz. Kalbinde her şey var onun. Akşam eve gitme var, yemek var, o var, bu. Bilimin kalpte her şey var. Çünkü insanın hakikati bu zaten. E o kalbe nasıl girsin sultan?
Çöplüğe girmezler gülüm, girmezler. Nasıl Mehmet'im? Güzel değil mi? Heh. Çöp, çöplüğe girmezler. Anladın mı? Ne yapıyor Allah? Yalnızlığa sevk ediyor. Kalpteki bütün duyguları, kötü duyguları, ona muhalefet duyguları çıkartıyor. Kimi koyuyor? Kimi koyuyor? Veli kıldığını, veli yaptığını Sultan Saki'yi koyuyor. Bak nasıl bülbül yapıyor, nasıl bülbül yapıyor. Seni gidi seni. Gördün mü? Böyledir bu işler. Ya işte böyle derviş. Haydi şimdi eve doğru ilerle. Allah nasip ederse, ondan sonra hayat verirse, ondan sonrası sonra. Şimdi şu an güzel bir an. Rabbine hamd et ve kusurlarını, eksiklerini gösterdiği için şükret ve tövbeni et. Hep tövbe et. Hep tövbe et. Mehmet'im, hep tövbe et. O zaman ancak istikamette gidersin. Doğru yol, dost doğru yol diyor. Anladın mı? Dost doğru yol Sultan Saki'nin yolu. Önde o, arkada sen. Tamam mı? Tamam mı yiğidim benim? Tamam. Rabbil Alemin fitneden, fucurdan korusun. İstifade edenleri istifadesini açsın. Tamam. Hadi Allah'a emanet ol.